Red Dead Redemption ikide yaşayan bir koca ayak olduğunu biliyor muydunuz? Bu dediğim olayı görmek için ilk önce haritadan şu işaretlediğim yere geleceksiniz. Birazdan göreceksiniz burada kuşlar kalkıyor. Kuşları takip edip yaklaşık şuraya falan geleceksiniz. Burada koca ayakla bir konuşma geçecek ama sadece konuşuyoruz. Görüntüsü yok. Kendisini göremiyoruz. Ee, şurada Şirin evi var arkadaşlar. Burada da bir tane zehirli ok yapımının şeyi var. Onu da bilin. Bu videoda ekstra bilgi olsun size. Buradan gelirseniz zehirli ok yapımının e, kitapçığını alıp yapabilirsiniz zehirli okunuzu. Bu da böyle ekstra bir bilgi olsun size. Şimdi şöyle aşağı nehre doğru gidiyoruz. Birazdan oradan kuşlar havalanacak. O kuşları kaçırmayın. O kuşları takip etmek gerekiyor. Ee, videonun o kısımlarını ben hızlandırarak eklerim. Çok uzamasın video. Şimdi bir dakika. Şuradan gelmiştim ben. Hah, şu kuşlar havalandı bakın, gördünüz mü? Ördekler abi, bunlara sıkmayın falan, bir şey yapmayın şunlara. Bunları bu şekilde takip edeceksiniz. Şu şekilde bunları takip edeceksiniz. Ben buradan sonrasında videoyu hızlandırayım. Çok fazla uzun olmasın video. Evet, geldik sayılır, az kaldı. Şu ileride gördüğünüz kırmızı beyazlı çiçeklerin orada koca ayağın mağarası var. Birazdan orada oluruz. Şimdi mağaraya az kaldı. Şuradan çıktığımızda koca ayak bize seslenecek. Bu kısımda ben susuyorum. Siz konuşmaları
Easy now.
Hello, little fella.
okuyun.
Hi.
What's your name?
John.
Adımızı soruyor.
John Marston, usually. Who are you?
Well, I'm not telling you that. I like to be anonymous. I like to blend in. That's a joke. I'm well known for my humor, you see.
Bayağı mizah da ha ha ha.
Anyway,
Ulan at sıçtı.
be well.
Sağlıcakla kal dedi. Evet, gördüğünüz gibi kayanın arkasından sanki böyle yankılı gibi bir ses geliyor. Belki bunun arkasındadır. Hiçbir fikrim yok, emin olun. Ama bu şekilde bir ses geliyor. Şimdi buradan birazcık uzaklaşacağım. Hatta şu aşağıda bir tane kamp varmış. Gidip o adamın kampına çökelim bakalım. Ee, birazcık da zaman geçeceğim. Uyuyacağım, uyuyacağım. Ondan sonra bir tekrar gelip adam e, bize ne diyecek onları denemiş olalım. Burada videoyu durdurayım. Ben birazcık vakit geçireyim, uyuyayım, kalkayım. Ondan sonra tekrardan bu adama geliriz. Gerçi burası da çok yakınmış. Birazcık uzaklaşalım. Bir uzak bir yerlere gidelim. Ondan sonra tekrar döndüğümde videoya başlatacağım. Arkadaşlar şu an acayip ilginç bir şeye denk geldim.
Now, it is Murfree Hills.
Ateş kurduğum vakit geçirmek için.
You should be careful where you're camping.
Bunlar sanırım deri yüzen kardeşler.
I can look after myself.
Umarım bizi öldürmez.
Besides, it's a free country.
Ulan dur, şu an ne yapacağımı bilmiyorum harbiden.
Free country?
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
<laughs> No. Everything bought and paid for.
Adam ilk önce şu geldi bize.
And we gonna protect what's ours.
Benim de biraz iliklerimi ısıtayım dedi.
Y'all be careful where you wander.
Nerede ulaşana dikkat et, uyardı bizi.
Come on, let's go.
Püh, şimdi bekle, kim mesajını almış göreceksiniz.
I think you got the message.
Bir dakika. Beni burada öldürmediğinizde pişman olacaksınız.
<laughs>
Silahı ağzıma soktun ya sen, bekle göreceksin şimdi kendini. Bir şuradan kalkma tuşu hangisi lan? Lan kalk şuradan. Heh. Heh. Hadi bakayım.
Can't where I want to.
<laughs> Vallahi böyle bir şeyle ilk defa karşılaştım. Hep internette görürdüm. İlk defa başıma böyle şey geliyor. O yüzden hemen <laughs> videoyu açtım. Bu da yoksa videonun içerisinde yoktu. Neyse, hoş oldu. Şimdi ikinci defa mağarasına geliyorum. Bir gün geçti üzerinden. Bakalım tekrardan bizimle konuşacak mı?
That all.
Herhangi bir ses? Yok, gelmedi. Evet. İkinci günde geldim. Bu sefer herhangi bir ses gelmedi. Bir kere daha deneyeyim bakayım. Bir kere daha gidip uyuyayım. Üçüncü günde geldiğimde oha, attan duman çıkıyor lan. Ne zamandır koşuyoruz. Baksana Efe şuna. <laughs> Yanında burada kuzen var. Ses vermiyordu da. <laughs> İfşa oldu, yanımda oldu. Konuşmak istemiyordu videoda. Ama ifşa oldu kendisi. Neyse. İkinci gün geldim. Adam konuşmadı. Bir gidin bakayım tekrardan. Bir dolanıp geleyim. Bakalım sonra üçüncü günde selam verecek mi bize tekrardan. E şimdi üzerine iki gün geçti arkadaşlar. Yan görev falan yaptım. Bir gün uyudum, bir gün gezdim, yan görev yaptım falan. Şimdi tekrardan gelelim bakalım bir konuşma geçecek mi?
Whoa now.
Benim bildiğim konuşma tekrardan geçmesi lazım. Ama at bak ne kadar gene yorulmuş. Üzerinden dumanlar çıkıyor. Evet ama tekrardan herhangi bir konuşma geçmedi. Ya benim bildiğim tekrardan bir konuşma daha geçiyordu aralarında ya da bana denk gelmedi. Ama e, bizde başka bir konuşma olmadı herhangi. Zaten bu tarafa da tırmanamıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu tarafa çıkacaktım, deneyecektim, olmadı. Buraya tırmanamadık. Belki de tekrardan nehirden gelmek gerekiyordur, bilmiyorum ama e, benim internette gördüğümde tekrardan konuşuyor John'la.
Come on, lady.
Benimle konuşmadı. Belki de daha fazla gün geçmesi gerekiyordur. Ama benim başıma bir şey gelmedi ikinci bir defa. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Denedim. E, bayağı bir uzun zaman geçirdim. Yani bir saattir de oynuyorum. Etrafta dolanıyorum. Gün geçiriyorum ama tekrar geldiğinde benimle konuşmadı. Başkalarında işte dev olduğunu falan söylüyor. Başka şeyler söylüyor. Ben de sadece işte birazcık gizem yaratmaya çalıştım. Adını adını söylemedi. Espri çevirmedi. Sonra da çekti gitti. Görüşürüz dedi. Ee, bilmiyorum niye böyle oldu. İnternette daha fazla araştıracak bulabilirsiniz. Ya da kendiniz de size geleceğiniz yolu gösterdim işte. Önemli olan oydu zaten size göstermek. Gördüğünüz geleceğiniz yolu buraya gelip bu e, devi deneyebilirsiniz. Size ne dediyse onları da yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. E, benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.